İyi akşamlar. DOHOL günlük grafik 9 Eylül'de bir videosunu çekmiştim. Şimdi biz nerede kalmışız ve ne olmuş ona bakalım. Bir ay olacak aşağı yukarı. 8, 9, 9 Eylül'de destek. Yani burada 2.54 civarındaki o desteği uzun zaman takip ettik. Kırılmamıştı. Tabii ilerleyen günlerde kırmış 2.45'e. Ben burada bir destek seviyesi olarak 2.37'ye çizmiştim. Sol taraftan bir dip almıştık. O böyle ara bir yerden bir destek bulmuş. Olur. Ara yerlerden de bazen destekler çıkar. Yani hepsini hesaplayamazsınız bu işin. Yukarı doğru bir düzeltme görüyoruz. Yine düşüşün düzeltmesi. Şimdi burada düşüş akımı 50 gün ortalamasının altında devam ediyor. Önce onu bir söyleyeyim. Yani 50 gün ortalaması şimdiye kadar geçilemedi. Üstünde kapanışlar gelemedi. Kapanışlar diyorum. Kapanış, tek kapanıştan bahsetmiyorum. Orada hep bir sıkıntı, hep bir satıcı geldi. Yani 7 dipler yapıldı, 50'ye gidildi, satıldı. Yeni dip yapıldı, tekrar 50'ye gidildi, tekrar satıldı. Böyle bir durum var. Tekrar 50 güne geldik 2.61'de. Tabii buradan şey önemli. Yukarı hareket önemli. Bir hani diyorum ya bakın nerede Şubat 2021'den beri bir daldı, bir daha aşağı yönlü akımdan çıkamadı. O yüzden 2.61 tam da üstünde kapatmış. Devam edip şurada artık yeni tepe görürsek özellikle 2.80'in üstüne. Şimdi 2.61'e bakarız. Şunu bir silelim. Orası da destekti. İlk destekti. Bakın her zaman destekten bir tepki var burada. Onu da silelim. Ona gerek yok. Devam ediyorsa tabii 2 şuradaki tepeye alalım. 2.70 ilk takip edilmesi gereken direnç. 2.61'in üstünde. Oradan da devam ediyorsa 2.82 civarları. Eğer 2.82 kırılıyorsa işte o zaman çok daha olumlu bir grafiğe döner. Dolayısıyla bu seviyeler yukarı doğru bir 50 günün üstünde hareket görürsek aklınızda olsun, yani oralara dikkat etmek lazım. Aşağıda kısa vadeciler için ilk destek 2.45, artık burası kırılıyorsa 2.37'ye çok sürpriz olmaz herhalde. Yani bir sonraki destek hattını orası oluşturabilir diye düşünüyorum. Hacimlerde anlamlı bir düzelme yok yani. Hala şöyle gördüğünüz gibi bozuldu şurada ve o sığ hacimlerle yoluna devam ettiğini görüyoruz. Yani sığ derken arkadaşlar borsanın pek çoğuna göre yüksek de yani Doğan Holding'in özelinde diyorum, o son Şubat yani 2021'e girdiği zamanki hacimlerle kıyaslayıp söylüyorum ama bunlar da tabii bir kişinin eseri. Bu hacimler, bu yıkım da bir kişinin eseri baktığınız zaman aslında. Yani bu düşmez de anlamına gelmiyor. Tabii gidebilir de tekrar düşebilir de yani tetikleyen bir kişinin işlemleri oldu. O yüzden bu hacimleri aramak da aslına bakarsanız çok şey değil. Rasyonel değil. Yani o yüzden Yani şunu görmek lazım. Yani eski tarafla kıyas yerine aylık ortalamanın üstünde bir hacim oluşumu görmek lazım. O yani bir ortalaması var evet, ama aylık ortalamanın biraz daha çekilmeye devam ettiğini aslında görüyoruz burada. Yani şöyle Mayıs'la falan karşılaştırırsanız altında hala aylık ortalama. Bir tık daha yükselirse iyi olur. Yani şu an 2-3 gündür mesela tekrar bir alıcı gelmiş. Ortalamaların üstünde bakın işlemler var. Bu biraz devamlı hale gelmesi lazım bunun. Yani şu sarı olan aylık ortalama eğrisinin yukarı doğru hareket ettiğini görmek lazım. Mesela şu an 41 milyon lotta. Yani tekrar en azından 50 milyon lota çıkan ortalamalar ve aylık hacim ortalaması biraz daha bize alıcının geldiğini anlatır. Oradan bir sıkıntı var. Yani bir hacim tarafı sıkıntılı. Bir türlü şu an ya gelir çünkü müşteri, görürsünüz hani şuradaki gibi birileri geliyor işte yani bakın ortalamalar nasıl yukarı doğru, o sarı çizgi nasıl yukarı doğru gidiyor. Yani bunun tekrar söylüyorum, bunun aynısı olsun demiyorum. Ama yani o sarı olan aylık ortalama çizgisi biraz bir yukarı oynasın artık ya. Da biz de diyelim ki ya birileri geldi alıyor topluyor falan bir şey oluyor. 55 RSI düşmeye başladığından beri 55 RSI hatta 58-60 sınırına kadar geliyordu DOHOL. Oradan bir yukarı pek olmadı bugüne kadar. Yani şöyle göstereyim onu. Direnç. RSI'da da bir direnç var. Bakın 57 58'in üstünde çok fazla var mı bir temas yok. Şimdi 55 RSI 50 gün kırılıyorsa, yani hiç olmazsa 2.70'lerdeki direnç de kırılıyorsa ve 60 RSI'yi görüyorsak olumlu olarak konuşuruz. Senet güçleniyor deriz orada. İşte ortalamalar bir miktar oynamış. Henüz çok, çok düzenli değil ama bir miktar oynamış. Bir miktar onlar da yukarı taşınırsa dediğim gibi yukarıdaki dirençlere bakarız oradan sonra. DOHOL'ün durumu budur. Bunun dışında özel bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.